on üçüncü sorumuzda metin aşağıdakilerden hangisiyle tamamlanamaz deniliyor. Evet, olumsuz soru köküne dikkat ediyoruz. Allah insanların güzel ahlak sahibi olmalarını ister. Bunun gerçekleşmesi için bizlere ilahi kitapları ve peygamberleri göndermiştir. Son din olarak İslam'ı göndermiş. Ahlak konusunda uymamız gereken ilkeleri bize Kur'an-ı Kerim'i göndererek ve Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem örnek alınmasını isteyerek öğretmiştir. Peygamber Efendimiz de bizleri iyi ve güzel davranışlar yapmaya teşvik eder. Kötü davranışlardan sakınmamızı ister. Evet, Yüce Rabbimizin e, bizlerin ahlaklı olması için e, bizlere e, arkadaşlar ilahi kitaplar, e, peygamberler gönderdiğinden bahsedilerek e, son olarak da İslam'ı e, Yüce Rabbimizin e, gö- bizlere gönderdiğini, biz insanlara ve e, iki yolla da, yani hem Kur'an-ı Kerim'i göndererek hem de sevgili peygamberimizin örnek hayatıyla bizlerin ahlaklı e, kişiler olmamızı e, sağlamasına yönelik bir e, bilgi verildikten sonra sevgili peygamberimizin e, bizleri iyi ve güzel davranışlar yapmaya teşvik ettiği, kötü davranışlardan da sakınmamızı istediğini ifade ederek buna bir örnek olarak e, aşağıdaki seçeneklerden hangisinin gelemeyeceği e, isteniyor. Hemen sor, e, seçeneklerimize bakıyoruz. A seçeneğinde birbirimize kötü lakap takmaktan uzak durmamızı istemiştir. Evet, sevgili Peygamberimiz tabii ki güzel ahlak bağlamında e, bizlerin birbirimize kötü lakap takmamızı istemez. Bunlardan uzak durmamızı ister. E, bu e, seçenek olamaz. Çünkü e, bu örnek olarak yukarıya getirilebilir. Yani metin bununla devam edebilir. B seçeneğine bakıyoruz. Müslümanların birbirlerini terk etmemeleri gerektiğini belirtmiştir. Arkadaşlar, Müslümanların e, kardeş oldukları, e, birbirlerine sımsıkı sarılması gerektiği hem e, yüce kitabımız, kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de hem de sevgili Peygamberimizin e, ifadelerinde ve yaşantısında sıkça rastlamaktayız. E, sevgili Peygamberimiz Müslümanların birbirlerini terk etmemelerini, birlik olmalarını ister mi? Evet, tabii ki ister. B seçeneği de olamaz. C seçeneğine bakalım. Anne ve babalara güzel davranılmasını emretmiştir. Yani e, kişi, anne ve babalara, kişilerin anne ve babalarına güzel davranılması emredilmiştir. Evet, bir güzel ahlak e, örneği olmanın da ötesinde e, dinimiz bunu bir kesin emirle e, farz kılmıştır arkadaşlar. Bununla da devam edebilecek bir e, arkadaşlar metin. E, Denizli'ye bakıyoruz. Ticaret yapmayı ve para kazanmayı hoş karşılamamıştır. Arkadaşlar, ticaret yapmak e, ve para kazanmak e, dinimizde helal olmak kaydıyla, e, Allah rızasına uygun olmak kaydıyla elbette e, hoş karşılanmıştır. Burada ifade edildiği gibi e, değildir. E, helaldir ve e, metin e, Denizli seçeneğiyle devam ettirilemez. Doğru cevabımız D olacaktır.